Saf aşk bozması ara sokaklar artık benim işim. Birbirinden ayrı düşmüş iki kaldırımı birleştirmek kalıyor geriye. Bizden başka hiç kimse geçemesin üstünden o yolların. İkimiz ve adımlarımız. Ürkek ama cesaretli. Aynı anda bir bebeği koklayalım. Benim ruhum seninleyken koruma altında. Biliyorum. Sen bir nefes alınca ben bin nefesi doyuyorum. Kusursuz biriktiriyorum seni içimde. Olmadığın zaman daha çok varsın artık. Sen ve seni düşünmek nöbetleşe. Etten kemikten bir şey değilsin sen. Böyle olmadığında günde yüz bin kere gelebiliyorum sana. Ve sen beni milyon defa kabul edebiliyorsun. Benim hislerimin doğum yeri sensin. Ana toprağım senin için. Ve ben hiçbir cümlenin karşılığı olamıyorum söz konusu sensen. Hiçbir dil barındıramıyor içinde beni. Hiç kimse duymuyor. Kimsecikler anlamıyor ki. Ama ben biliyorum. Biliyorum. Yalnız doğduğum topraklar büyütür beni. Ben senin yüreğinde doğmuşum. Yalnız senin yüreğinde ölebilirim.